Umut'la nasıl tanıştınız? Aileniz bu videolara ne tepki veriyor?
Kimse hazırladı bu soruları ya? <laughs>
Ciddi veya herhangi bir sağlık sorununuz oldu mu veya şu anda devam ediyor mu? İlk 31'iniz nasıldı? Hiç götten yediniz mi?
Hayır, bu soruyu arada karışmış olabilir.
Umut'la nasıl tanıştınız?
Umut'la lise 1'de tanıştık. Lise 1'de şöyle oldu. Lise 1'de genel herkes daha eşit ağırlık mı sayısal mı belli değilken herkes sınıfları dağıtıyorlar işte. Benim Emre diye bir arkadaşım vardı. Umut'la aynı sınıftalardı. Ha bir gün koridorda dedi ki kanka gel seni biriyle tanıştıracağım. Gittim koridorda böyle baktım cam kenarında bir tane çocuk var, elinde ekmek. Ekmeğin arasında da makarna. Ha bir yanda bir arkadaşı da var, onun da ekmeğinin arasında pilav vardı. Bir baktım amına koyayım böyle Umut'u gördüm dedi. Selamünaleyküm dedim, böyle bir baktım böyle çok değişik bir çar. 47 numara kundura giymiş. Böyle jilet gibi üstü. Saçı böyle arkada saç yok. Önde böyle sincap kuyruğu gibi koymuş <laughs> önüne. Garip bir çardı böyle efendi görünümlü sapık. Selamünaleyküm dedim, böyle garip bir ses çıkardı. O an tanıştık işte. Sonra ben çok çıkmıyordum sınıftan dışarı. İşte onu o gün orada gördüm lise 1'de. Sonra lise 2'de aynı sınıfa düştük. Lise 2'de aynı sınıfa düştük. Ondan sonra işte lise boyunca devam etti arkadaşlığımız. Oradan da şu zamana kadar yaklaşık 15 sene olmuştur arkadaşlığımız. Lisede tanıştık.
Videolar nasıl başladı?
Videolar nasıl başladı? Biz Umut'la zaten daha öncesinde bu daha Instagram, YouTube yokken, YouTube bile yokken hani Facebook vardı. Bu Enes Batur falan hiçbiri piyasada yoktu. Aykut Elmas. Umut'la video çekiyorduk biz. Zaten Sikimsonik bir kameramız vardı böyle. Yeni çıkan telefonların kameralı versiyonları var ya. Fakiriz amına koyayım yani 144p Japon gibi çekiyor. Neyse o kamerayla bir ara ara komik videolar çekiyorduk. Facebook'a atıyorduk. 300 bin 500 bin izleniyordu. Ama yani kendi hobi olarak çekiyorduk. Yani herhangi bir metin bir şey yoktu. Taşacağına çekiyorduk işte. Umut sevgili yapmıştı. İşte ciddi bir ilişkisi oldu. O sıra ben de tek video çekmek istemedim. Ayrıca kamera da onun telefonundaydı amına koyayım. Benim telefon kameralı değildi. Ondan sonra işte tekrar dedik bir başlasak mı ne yapsak filan. O sırada ben evlendim. 3 sene evli kaldım. <laughs> Sonra zaten aradan geçen yıllarda bir sürü fenomenler ortaya çıktı. Sonra Umut'la dedik hani tekrardan başlasak mı? Allah her amaca yönelik videolar çekiyorlar hani. Herkesin bir belli bir şeyi var, standartı var. Belli bir kategoride yani mizah yapıyorlar. Bir tarzı var dedik. Bir tarz oluşturalım kendimize. Hani ne tutar ne tutar böyle başladık. Bu tarz böyle fantastik, erotik mizah. Ama yani şu an gelinecek nokta çok hızlı geldik. Hani şaşkınız ikimiz de. Evet.
Tanışmadan önce bireysel video çekiyor muydunuz?
Tanışmadan önce yok. Çünkü o zamanlar telefon yoktu amına koyayım. Biz tanıştıktan sonra kameralı telefon çıktı ortaya.
Yani bireysel video yoktu. Çünkü ondan önce de zaten ben çok ağır efendi bir insandım. Ha ben çok sessiz bir insandım. Lisede böyle en arkada oturur, böyle kimseyle konuşmaz. Hani asosyal bir insandım. Umut'la bir arkadaşımız daha vardı, Burcu'da. İkisi beraber sürekli beni sosyalleşmeye yönelik sürekli böyle insanların içine sokmaya çalışıyordu. Aksine ben geriliyordum. Sosyal amsikiye vardı bende işte. Zamanla böyle baktım benim içimde hani böyle benim içimde de gerçekten böyle mizaha yönelik bir şeyler varmış. Onu fark ettik. Beraber sonra işte Umut'la tiyatro grubuna falan yazdık lisede. Ne bileyim kızlara beraber yavşamaya başladık falan. Öyle o videolara genel olarak yani beraber başladık.
Aranızdaki enerjinin kaynağı nedir?
Aranızdaki enerjinin kaynağı. Ya kafa uyuşması. Çünkü yani hiçbir şekilde hani çoğu arkadaş böyle 15 sene sürmez. Hani kafalar uyuşuyor, mizah aynı. Sonuçta aynı mahallede oturuyoruz. Ama 15 senedir aynı mahalledeyiz. Birlik mahallesinde. Onun dışında hani sonuçta bir yerden sonra arkadaşlar aynı mahallede oturuyorsun. Her günün beraber geçiyor. Hani ister istemez farklı huyların varsa da beraberken o huylar hani aynı ortak paydada buluşuyor. Hani beraber kahveye gidiyoruz, LoL oynamaya gidiyoruz amına koyayım. Ne bileyim karaya gidiyoruz. Hani geçmişten bahsediyorum tabii. Hani ortak şeyler oluyor. Mizahımız uyuşuyor. Öyle hani kanka dörtlü date'ler çok yaptık filan. Öyle yani enerjinin kaynağı bu sonuçta şey. Bir de hani videolarda mesela biz sonuçta beraber tiyatro grubuna da gittik lisede. Ama oyunculuk eğitimine kadar birlikte aldığımız için az çok neyi nasıl, nerede, ne yapacağımızı, birbirimize karşı hani kırmızı çizgilerimizin ne olduğunu biliyoruz az çok. O yüzden bu arkadaşlık bu kadar sürdü ve sürüyor.
Hakkınızdaki eşcinsel yorumlara ne diyorsunuz?
Hakkımızdaki eşcinsel yorumları. Ben şöyle yorumluyorum. Hani demek ki biz rolleri çok iyi yapıyoruz. Çok iyi yorumluyoruz kendimiz hani karakter olarak ne bileyim. Yani çünkü insanlar bu kadar gerçekçi olduğunu düşünüyorsa demek ki biz iyi oyuncuyuz. Ben böyle yorumluyorum. Çünkü hani bunu sosyal bir platformda ne bileyim hani Netflix gibi dizilerin olduğu platformlarda insanlar yapınca rol olduğu bariz anlaşılıyor. Kimse bir şey demiyor ama bunlar şimdi bizi tanımadığı için biz <laughs> asıl bu soruyu en önemli bu videonun cevap olarak bu soruya cevap olarak çektik biz bu videoyu. Hani insanlar gerçekten artık bıktım yani gayler, eşcinseller yazıyor duruyor. Hani sempati de duyuyorlar, anladın mı? Böyle videolar çekiyoruz diye. Ha biz arkadaşlar gay değiliz, eşcinsel değiliz. Umut'un şu an ciddi bir ilişkisi var. Benim de ciddi düşündüğüm bir insan var. Yani zaten ben evlendim amına koyayım. Gay olsam niye evleneyim? Ya tabii boşandım da sonra. Yani biz eşcinsel falan değiliz arkadaşlar. Bunlar tamamen rol. Ne rolden role giriyoruz. Şeytan da oluyoruz, melek de oluyoruz. Aman onu sikeyim. Pardon, kalktı indi bir an. <laughs> Yani biz genel olarak eşcinsel değiliz. Bilginiz olsun. Kadınlardan hoşlanıyorum. Birden fazla kadından, evet kadınlardan. Evet hocam, sıradaki soru.
Lanetkel adı nereden geliyor?
Yani Lanetkel adı şimdi şöyle, çoğu videoda tabii kurgu olarak kafamızda kurgulayıp yazıyoruz ama yani bazı videolar var ki böyle gerçekten insanların böyle kötü durumlarını, böyle insanların günlük hayatta böyle yaşadığı elzem saçma durumları biz mizahi bir dille oluşturuyoruz, siz yani yansıtıyoruz kameralara. Ha, bu da biraz şey lanetlenmiş gibi oldu bana. Şöyle ben adamlar diyor nasıl aklınıza geliyor? Abi bizim aklımıza böyle şeyler geliyor. Demek bizim günlük hayatımızda böyle şeyler çevremizden duyuyoruz. Adam mesela yazıyor, ben kafamda uydurmuşum o videoyu, bu yaşandı yazıyor. Demek ki hani biz bunlar bize kafadan şey gelmiyor. Gerçi zaten bizim de şey örnek aldığımız insanlar vardı. Yani çok tiyatro olsun, sinema olsun çok örnek aldığımız insanlar vardı. İşte onlardan esinlendim. Çoğu ismi bilirsiniz zaten. Tabii şu an Z kuşağı çoğunu bilmez ama öyle Lanetkel'de işte oradan biz şey dedik yani lanetlenmiş gibi yani böyle videolar, böyle fikirlerle sonuçta Türkiye'de doğru düzgün özgün içerik çıkaran çok az kişi var. Yani çoğu birbirinden içerik çalıyor abi.
Daha önce evlendiniz mi?
Daha önce evlendiniz mi? Umut'la mı? Yok şey. Ben daha önce kaç senesinde evlenmiş oluyorum lan? 2019 muydu?
19.
2019'da evlendim. Şöyle oldu. Evlendiğim insanla tanıştık. Bir hafta sonra evlendim. Hayatı zor bir hayat geçiriyordu. Yani ben de o sıra üniversite okuyordum. Üniversite okurken hemen bir ev tuttum. Evi dizdim. Geldi bir hafta sonra Ankara'dan. Hemen imam nikahı kıydık. Bir ay sonra da normal nikahımız oldu. Yani çok zor bir hayatı vardı. Ben evlendikten sonra hayatı düzene girmeye başladı. Sonra araya şey girdi. Biz evliyken, annesinin yanındayken yani korona zamanı oldu. 6 ay görüşemedik. Şehirler arası ulaşım yoktu. Askere gittim <laughs> 6 ay oradan. Yani 3 senenin yaklaşık 1,5 senesi yan yanaydık. Sonra bir baktık yani yan yanayken eskisi kadar iyi anlaşamıyoruz. Hani birbirimize karşı ne bileyim artık bir sınırlarımız, duvar ördüğümüzü fark ettik. Sonra anlaşmalı bir şekilde boşanmaya karar verdik. 3 sene evli kaldım. Şu an yani güncel olarak dulum yani, evet.
Şu an ciddi bir ilişkiniz var mı?
Şu an ciddi birden fazla ilişkim var ama ciddi düşündüğüm bir insan var. Evet, ciddi ama yani şöyle, erkeğin orospusundan korkacaksınız arkadaşlar. Yani artık kolay kolay biriyle gerçekten çok ciddi mesela evliliğe kadar gidecek bir ilişkim olur mu zannetmiyorum ama yani tabii büyük konuşmamak lazım. Ben Umut'a da şey diyordum, ben 30 yaşıma kadar evlenmem diyordum amına koyayım, bir ay sonra evlendim. Yani belli olmuyor arkadaşlar, büyük konuşmamak.
Bu videoları ileride biriyle evlendiğinizde hayatınızdaki insan ve çocuğunuz görürse ne tepki verir diye hiç düşündünüz mü?
Ya ben işte bunlara başlamadan zaten Umut'la kafamızda kurmuştuk. Dedik hani o da zaten ciddi bir ilişkiden aldatılarak çıkmıştı. Benim de zaten evlilikten sonra böyle ciddi ben şu zamana kadar bak boşandıktan sonra 2019, 2020, 21 mi ki?
2022'den beri ciddi ilişkim olmadı. Hani sevgilim olmadı. Hep tek gecelik takıldım böyle. Kendimi Hülya Avşar'a çıkmış gibi hissediyorum. Siyah arka fonda orospuluğunu anlatıyor. Evet hocam, yani öyle genel olarak sonra işte düşündüm, dedim ben zaten evlenmem amına koyayım. Evlensem bile tabii benim kafa dengi bir insan bulurum. Yani şöyle hani bunlara sıkıntı yapmayacak. Zaten artık yoldan geçen biri bizi tanıyor amına koyayım. Hani şey diyorlar, size nasıl kız versinler, size nasıl evlensin. Abi biz mizah yapıyoruz. Biz yani karakter komedisi. Biz gerçek hayatta öyle insanlar değiliz. Şu an mesela Ramazan, biz oruç tutuyoruz abi. Biz normal insanlarız. Kafamızda kendi karakterimizi böyle hani kim olduğumuzu bu yüzden hani anlatma gereği duyup böyle videolar çekiyoruz artık. Ben kendimizi tanıtalım, insanlar kim bu yarraklarım dediği için. Hani gerçekten gaylerim. Arkadaşlar gay değiliz. Bu videolarda da ben gurur duyuyorum şahsen. Hani insanlar sokakta bizi çeviriyor. Hiç kötü yorum almadım. Hani çok kötü durumda olan insanlar bana Umut'a özelden mesajlar atıyor. Sayenizde gülüyoruz. Hani çok zor, şu psikolojiyle bile güldürüyorsunuz. Hani depremzede insandan tut engelli insana kadar. Hani çoğu yere ulaşabilmiş bizim mizahımız. Hani bizim amacımız sadece insanları güldürmek. Başka bir gayemiz, niyetimiz yok. Biz de bunda başarılı olduğumuzu düşünüyorum ki hani sokakta her yaştan insan bizi durdurup fotoğraf çekiliyorsa bu kısa sürede 1-1,5 senedir yaklaşık video böyle aktif olarak videolara başladık. Devam ettik yani bu süreçte. Çoğu insana ulaşabilmişiz. Değil yurt içi, yurt dışında da ulaşmışız, onu fark ettim. Yani ben gurur duyuyorum şahsen. Hani çocuğum da yani ileride evlenmeyi dediğim gibi düşünmüyorum. Evlenirsem de büyük konuşmayayım. Çocuğuma bu miras olur. <laughs> Yani kimse demez senin baban gay, travesti sikti. Tamam onu yaptı da yani bu şey sosyal deneydi. Evet, sıradaki soru. Konuyu açıyor.
Aileniz bu videolara ne tepki veriyor?
Ben daha önce Umut'la beraber babamla da video çekiyordum ama bu tarz videolar çekmiyorduk. Hani biraz daha normal mizah, hani şey böyle parodiler, normal sıradan videolar çekiyorduk böyle yine komik ama kendimize komik şeyler. Sonra işte videolar bu yöne evrilince zaten ailemiz biliyor bizim kim olduğumuzu bildikleri için, rol yaptığımızı bildikleri için hiçbir şey demediler. Hatta bir yerde bazen şey başta bizi sorgulayan aile dışında mesela sülale, çekirdek ailenin dışındaki insanlar başta sorguluyorlardı. Sonradan kendileri de o dahil olmak istediler. Çok oynamak istediler. Ne bileyim hani gereksiz beni paylaş, reklam, şu bu, beni takip et. Hani ilk başta insanlar sen çabalayınca senden bir sik olmaz deyip hani sen inanmazlar sana ama sen bir yere geldiğin zaman ben demiştim hani ben de yanındaydım moduna girerler. O yüzden hani bizim kim olduğumuzu gerçekten bilenler bizim rol yaptığımızı biliyordu. O yüzden açıklama gereği duymadık.
Geleceğe yönelik planlarınız nedir?
Geleceğe yönelik planlarımız, yani biz genelde spontane yaşıyoruz da hani bir şeyler böyle iyi şeyler oluyor ama bizim böyle Ne olursa olsun kıyamet de kopsa biz her gün bir video, yeni bir iki video çıkarıyoruz. Her güne içeriğimizi üretiyoruz. Hani şey gibi ya, hani bir yol var önümüzde. Bir engebeler olur, yollar ikiye ayrılır falan. Biz hiç önümüzü düşünmüyoruz. Hani şu an mesela iyiysek, iyi bir şekilde ilerliyorsak, ilerleyen süreçte de hani hazırlıklı bir şekilde ilerliyoruz. Emin adımlarla ilerlediğimiz sürece ne olacağını Allah bilir diyelim hocam. Sonuçta amına koyayım şu dönemde 30 yıllık <laughs> hayatta darbe gördük amına koyayım. Virüs gördük, salgın gördük. Ne bileyim hala deprem gördük, hala görüyoruz neler neler. O yüzden geleceğe yönelik yarını çok şey yapmıyorum. Çünkü yarına çıkar mıyız o da belli değil.
Ciddi veya herhangi bir sağlık sorununuz oldu mu veya şu anda devam ediyor mu?
Ben bademciklerimi aldırmıştım işte. Millet şey dedi, abi cinsiyet değiştirme ameliyatım oldum filan. Sinüzit filan var. Bir kere bir bel soğukluğu yaşadım da kendim teşhisi kendim koyup kendim müdahale ettim. <laughs> Google'a yazdım gittim doksisiklin almıştım amına koyayım. O çok ciddi değil yani tabii hani bir iki güne geçmişti grip gibi. Ciddi bir hastalığım yani Kürdüm ben. Başka bir şey ciddi bir şeyim yok. Evet.
Hayat felsefeniz nedir?
Hayat felsefem. Hayat felsefem benimki anı yaşa. Yani başka bir şey değil. Yani ne geçmişe takılacaksın, ne geleceği düşüneceksin. Hani sen bir şeyler düşünüp üzüldüğün zaman bir sik değişmiyor. Anı yaşayacaksın. Hani o elindeki şeylerle mutlu olmayı bileceksin. Mesela benimki 13 santim yani elimde şu an konuşurken. Mutlu olmaya çalışıyorum evet.
Aşka inanıyor musunuz?
Aşka inanıyor muyum? Hayır. Hayır. İnsanların aşk dedikleri şey her insanın biriyle olma amacı tamamen çıkar. Hani çıkar, bak şu çıkar derken en ufak bir şey böyle bir kıvılcım bile olsa benim için insanların hepsinde birbirine çıkar var. Şu anki evliliklerin devam etme durumu bile çocuğu var diye veya eşinin sigortasını bekliyor kendisine yansımasını veya hani eşi iyi kazanıyor. Aldattığını biliyor ama eşi iyi kazanıyor, onu geçindiriyor. Hani hepsinin birbiriyle bir çıkarı vardır. Niye evleniyor mesela? Hayatı kurtulacak, ne bileyim ailesinin hayatı kurtulacak. Hani sevgi dedikleri şey tamamen hani çıkar. O insan mesela yakışıklı diyorlar ya böyle güzel. Yanıma yakışır. Aslında sen o insanı sevmiyorsun hani. Hani beğendiğin için, yanına yakıştırdığın için, sen kendine beğendirdiğin için. Ha ben öyle düşünüyorum. Hani kimse vazgeçilmez değildir şu zamanda. Eskiden olsa farklı düşünür müydüm onu bilemem. Çünkü şu an hani konuştuğun insanla bile, hayatında biri varken bile, elinde telefon varken çok farklı. Hani ben genelleme yapmak da istemiyorum ama herkesin birden fazla hayatında insan var. Öyle düşünüyorum hocam. Yani benim düşüncem bu tabii. Yanlış da olabilir kimine göre, bilemem.
Tahmini kaç kere cinsel ilişkiye girdiniz?
Kimse hazırladı bu soruları ya? <laughs> Yaklaşık 180 ile 250 arası bir cinsel birlikteliğim oldu. Aynı insanlarla kaç kere olmuştur? Bunlardan sadece 8-10 tanesi aynı insandır. Yani aynı insandır dedim. Mesela aynı insanlar max 4-5 kere yapmışımdır. Geri kalan farklı farklı insanlar. Yani bu mesleği icra eden sanat, hani emekçi kardeşlerimiz, eskortlar, evet. Sayı ne belirsiz o civarda.
İlk 31'iniz nasıldı?
Oh.
Eskilere gittim. İlk 31'imi hiç unutmam. Ya şöyle, biz normalde yabancıların filminde olur ya, böyle aileye anlatır, böyle baba gelir o evlat sen büyüdün artık, hani senin sikin var, şu işe yarıyor. Sadece işemek için değil bu. Hani bize kimse anlatmadı amına koyayım. Böyle Amerikan güreşinde tangalı kadınlar görünce böyle çadır böyle çıkıyordu, böyle yarrak ortaya çıkıyordu böyle, ben buradayım diyordu. Ama bu niye kalkıyor bilmiyorum. Mesela sonra şey, bir gün böyle o zamanlar CD'ler var mesela, çevremde insanlar CD'den porno izliyor mesela. Ben bir yerde bir tane porno CD'si buldum abi. Açtım baktım böyle iki insan birbirini böyle çıplak bir şekilde bir dövüşüyor mu desem, bunlar bir şey sokuyorlar böyle. Sonra sikişi orada keşfettim hocam. Sonra ilk 31'imi de tabii ben o zamanlar dokunuyorum, böyle bir şeyler oluyor ama 31 çekmiyorum. Korkuyorum diyorum, bu ne, bu nasıl, bu kemikleşti böyle diyorum, bu bayağı bildiğim uzuyor. Çok da uzamasa da. Aradan yıllar geçti. Bir gün yine 31'i çekiyorum ama hep çektiğimde böyle tam boşalıyor ki bırakıyorum. Boşalmıyorum, tamam. Diyorum ki yok, yoksa kalp krizi geçireceğim. Gözüm böyle kararma geliyor böyle. Heyecanlanıyorum. Kalbim küt küt atıyor. Dedim ki gidebildiği yere kadar gitsin bakayım ne olacak. Tuttum abi böyle ta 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 böyle hızlı hızlı yapıyorum sonra böyle baktım dibe doğru böyle tam sona gelirken bir patladı abi. Böyle bir şey yok böyle. Sağa patlıyor orospu çocuğu, bildiğin volkan patlıyor sanki. Kaç yıllık böyle dinlenmiş bir volkan böyle bir anda patlıyor. Fışkırıyor duvara, sağa fışkırıyor. Artık yani mentos atılmış kola gibi böyle pat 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 sağa sola atlıyor. Yüzüme bile geliyor böyle, durduramıyorum. Böyle içimden bir canavar çıktı sanki. Abi sonra bir rahatladım. Dedim ki ben yani Yusuf Güney gibi hissettim böyle. Bazı şeylerin farkına vardım yani, astral seyahat gibi. Ondan sonra işte sikimle medeni bir şekilde kanka olduk. Her gün sikimle böyle hasbihal ediyoruz yani. Tabii şu an Ramazan olduğu için birkaç gün görüşmüyoruz. Evet.
Hobileriniz neler?
Hobilerim resim çizmek. Bizim sülalede genetik, herkes her ailede birkaç kişi güzel resim çiziyor. Senaryo yazmak, film izlemek, normal film olur, porno film olur. Video çekmek tabii ki. LOL oynamak, slot oynamak, blackjack. <laughs>
Günlük hayatta da videolardaki gibi misiniz?
Günlük hayatta biraz daha sessiz, sakin, efendi insanlarız. Bizi gören insanlar şöyle diyor. Hani sizi ben piç, şerefsiz, yavşak zannediyordum ama normal insansınız. Millet şey zannediyor. Ben o videodaki gibi sikim açık gezeceğim zannediyor. Sağdaki solda böyle sikim açık geziyorum, böyle sapığım. Yemin ediyorum bak, Umut da şahit, ben kimseye bak, benim lanet kel hesabı onun telefonda da açık, onun iffetsiz Umut bende açık. Bana bir kız mesaj atmadığı sürece ben bir kıza mesaj atmam. Ki attığında da ben yavşamam. Derim ki niye yazdın, sen fake misin? Hani aklı başında bir kız bana niye yazsın modunda soruyorum sadece gayet kibar bir şekilde. Yani günlük hayatta normal insanlarız. Hani sonuçta bak dediğim gibi ciddi ilişkilerimiz var. Ailemiz Muhafazakar, benim ailem muhafazakar, Umut'un ailesi gayet normal bir aile, çekirdek aile. Herkes normal insanlar, biz de rol yapıyoruz. Bazen çevremizde yaşanan mesela komik durumları biz ele alıyoruz. Mesela bazen bize de denk geliyor ama çok nadir, o videolardan çok nadir bizim başımıza gelen şeyler var. Komiklik bir şekilde mıknatıs gibi hikayeler bizi buluyor. Biz de kafamızda evirip bunu senaryoyu kağıda döküyoruz. Normalde öyle insanlar değiliz.
Issız bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız 3 şey.
Issız bir adaya düşsem yanıma alacağım üç şey. Şimdi benim bu geçen realistik mankenle evlenmiştim. Onu alırım, Bianca'yı. Sonuçta ben ölene kadar yanımda durur. Ona hastalanmaz, bir şey olmaz. Onu alırım. Onun dışında bir tane güneş enerjisiyle çalışan bir ev.
Vay amına koyayım.
Şimdi hayatta kalmaya yönelik mi düşüneyim ne diyeyim. Bir de amına koyayım şey, fantezi iç giyim, hizmetçi kostümü, kadın üşümesin. Üçüncüyü düşünmedim. İki tane yeter amına. Üçüncü kalsın ya. Uçak, genelde insana der uçak gelsin de gideyim. Pilotu yok amına, sen mi süreceksin? Heh, evet hocam.
Fenomen olmadan önce ne işle uğraşıyordunuz?
<laughs> Fenomen olmadan önce Anadolu Dernek TV adında türkü kanalında çalışıyordum. Kameramanlık yapıyordum. Birden fazla iş yapıyordum. Joker eleman gibi. Kameraman, tonmeisterlık, resim seçici, aktüel kamera, jimjip operatörü hepsini yaptım. Aynı zamanda bu işi öğlen akşama kadar yapıp gecede dövme yapıyordum. Dövmeciydim. İki iş birden yapıyordum. Hani mesela şöyle günümüz şöyle geçiyordu. Sabah Umut'la yani öğleden önce videomuzu çekiyorduk. Öğlen ben kanala gidiyordum. Kanaldan akşam 11 gibi çıkıp dövme dükkanına gidip dövme yapıyordum. Gece işi alıyordum. Daha komik oluyordu. Herkes sarhoş geliyordu. Komik hikayeler çıkıyordu.
En büyük hayaliniz nedir?
Benim evlenmeden önce şeydi benimkisi. Bir kızımın olmasıydı. Bir kız babası olmak en büyük hayalimdi. Sonra tabii evlilikte gördüğüm ihanet olsun, çevredeki başka başka şeyler olsun. Ondan sonra benim hayal değişti ya. Şu an yani yüksek bir mertebeli hayalim yani şu şu olacak, şu şu olsun filan. Bir hayalim yok açıkçası. Bir hayalim vardı, onu da artık karakterimi siktiler. O yüzden şu an bir şu olsa çok mutlu olurum dediğim bir şey yok. Hani spontane yaşıyorum böyle yani. Elimdekiyle mutlu olmayı biliyorum. Sonuçta ne kadar yaşayacağımız da belli değil. Yani benim bir böyle çok böyle en büyük dediğim bir hayalim yok, normal. İnsanların istediği şeyler benim hayatımda olduğu sürece. Olsa da olur, olmasa da olur. Çok maddiyatçı değilim, çok maddeci değilim. Ama yani bir cüce kadın sikmeden de ölmek istemiyorum.
Hiç götten yediniz mi?
Hayır, bu soru arada karışmış olabilir.
Hangi takımlısınız?
Ben Fenerbahçeliyim. Küçükken çevremde Beşiktaşlı, Galatasaraylı insanlar vardı. Böyle dayı oğlu olsun, amcaoğlu olsun. Hepsi zorluyordu. Beşiktaşlı, Galatasaraylı. Baktım Fenerbahçe sevmiyorlar. Ben Fenerbahçeli oldum. Sonra amına 10 yıldır kelim.
Üniversitede hangi bölümleri okudunuz?
Üniversitede radyo, televizyon, sinema okudum. Düz lise mezunuyuz ondan önce. Tiyatro grubuna gittik.
Oynadığımız kısa filmler oldu. Onlardan çok ödül aldık. Üniversitede de dedim eğlenceli bir bölüm olsun. Hani tiyatro yapmışız, kısa filmlerde oynamışız. Radyo, televizyon, sinema olsun. Belki hayatımızda bu yönde bir şeyler yaparız diye o bölümü okudum. Üsküdar Üniversitesi'nde 4 sene radyo, televizyon, sinema okudum. %75 burslu. <laughs> Evet, sana mezun olduk. İşte oradaki senaryo, video şeyleri buraya kadar getirdi. Benim senaryo hocam şey diyordu. Ramiz diyordu ki Ramiz sende ilginç bir kara komedi yeteneği var dedi. Bunun üzerine yaz diyordu. Sürekli senaryo yazıyordu. Biz de çıkıp 101'e gidiyorduk o derstekilerle ama arkadaşlarla. Siklemiyorduk. Ama sonradan baktım adam haklıymış. Malzeme var. Çıkıyor.
Daha önce bir film veya TV programında bulundunuz mu?
Bu videolara başladıktan sonra Umut'la film teklifi aldık. Şeye gittik. Hep Yek'te oynadık. Loto. Hep Yek Loto'da oynadık. Yönetmeni bize yazmıştı sağ olsun Bilal abi, dedi ki baktım bir gün bir mesaj dedik. Filmde oynar mısınız dedi. Olur abi oynarız, hiç sormadım. Porno filmi mi çekiyor bu adam diye. Hep Yek dedim ki rolleri abi o zaman söylersiniz. Bana mesaj attılar, tamam mı? Bu reji ekibi. Rolü attı. Bana dedi ki sen canlı bomba olacaksın, Umut da İbne'yi oynayacak. Gittik Hep Yek'te oynadık. Sonra işte Doğulu filminde oynadık. Orada da Umut travesti, ben pezevenk oynamıştım. Çok iyi yerlere gitmiyordu. O yüzden film sektörüne ara verdik. <laughs> Roller kötüye gidiyordu.
Bir kadında ilk nelere dikkat edersin?
Bir kadında, uzaktan gördüğüm bir kadında ilk dikkat ettiğim yer hocam yani götü ya. Şimdi karakteri filan derim, yalan söylerim. Ben açık sözlüyüm abi. Yani götü hocam. Onun dışında bu şimdi fiziksel olarak ilk önce söyleyeceğim. 3 şey söyleyeceğim. Abi göt, burnu uzun mu? Burnu uzun kadın iyi sevişir. Burnu uzun kadın benim için max yani zirvedir. Veya burnu uzun değilse minyon. Benim için dış özellik o. Yani diğer özellik de zeki olması. Çok denk gelmedim. Mizah olması, ona da çok denk gelmedim. Çok konuşmaması, ona da denk gelmedim. Denk gelmediğim için realistik mankenle çıkıyorum şu an. Evet.
Kumar hakkındaki yorumlarınız.
Şöyle kumar hakkındaki yorumlarımız, biz Umut'la yeri geliyordu bir maaşı <laughs> kaptırıyorduk, <laughs> siteleri oynuyorduk. Çok ben slot çok sevmiyordum, tamam mı? Yani tamam, blackjack ayrı bir fantezi. Çünkü canlı canlı kurpiyer karşında sana kart çektiriyor filan. Yıllardır böyle çok para kaptırdık öyle oyunlarda oynadık ama çok da kazandık mesela. Bir oyuna işte böyle 700-800K kazandığım da oldu. Yayınlarda bundan da bahsettim. Benim için zirveydi o an. Mesela babam bana ilk defa böyle sarıldı, böyle yarrağımı sıktı, böyle helal olsun sana sikim böyle aldı, böyle şövalye gibi sikimi aldı, kendi omzuna koydu, kutsadı kendini. Çok iyi sağlam denk gelmişti. Yani yıllardır oynuyoruz kendi çapımızda. Eğlenceli mesela ortak kasa falan yapıyorduk Umut'la. Keyif alıyorduk ya. Yani şimdi <clears throat> güncel olarak işte yayınlar yapıyoruz Umut'la her gün. Bu oynadığımız oyunların yayınlarını yapıyoruz. Slot, canlı, canlı kasino falan oyunlarımızı oynuyoruz. Orada bizi sevenler geliyor, muhabbet ediyoruz. Sonrasında işte bu Telegram kanalımız var, sohbet grubu. Oradaki insanlar Telegram kanalından zaten geliyor. Muhabbet ediyorlar bizlerle. Destek çıkıyorlar. Ne bileyim soruyorlar hani abi sayende şurada, şöyle şöyle şurada şunu oynadım, şunu kazandım filan.
Yani biz kendimiz yayınlarımızı her gün yapıyoruz arkadaşlar. Keyifli oluyor, eğlenceli oluyor. Belli bir kitlemiz var. Onlar da sikişken. Böyle hocam.
Instagram'ların yasaklanmasıyla ilgili yorum.
Ya şöyle bizim ya bizi seven kadar sevmeyen var demeyeceğim de sevmeyen çok az insan var. Onlar da çok ağır eleştiren insanlar ama ben onları şöyle düşünüyorum. Hayatında olan her şey mi düzgün gidiyor da benle Umut sana dert olduk. Hani bizim tek gayemiz sizi güldürmek. O kadar bazen bu şeyler insanı yoruyor ki adam yazıyor, şikayet ediyor. Mesela altına kimleri kimleri etiketliyor, bakanlıkları şunları bunları. Ulan ben orada mizah yapıyorum. Ben orada bu adamın fermuarından kafamı çıkarıyorum. Ki onun fermuarı da değil, elbiseyle çıkarıyorum kafamı. Sen bunu dizide de gördün. Sen şu an Erşan Kuneri'de, Mahsun J'de şu an lan Gigolo'nun dizisi çekiliyor. Gigolo'nun dizisi. Bir günah keçisi aradılar hocam. Hani dediler bunlar çok göze batıyor. İyi mizah yapıyorlar. Yani biz bunu sosyal medyada yapınca sıkıntı oldu herhalde. Diyor ki çocuğumuzun önüne düşüyor. Lan senin çocuğun önüne biz bu adamla birbirimize sahip olmuyoruz orada kamera karşısında. Rol yapıyoruz, rol. Biz kendimiz bunları şey yapmadık. Bir anda o biz böyle videolar çekelim, böyle mizah yapalım, böyle belat falan. Biz bunları bir anda bize vahiy gelmedi tövbe haşa. Biz birilerinden örnek aldık. Geçmişte de günümüzde de şu an bir sürü örneği var. İnsanlara şey dert oldu işte bu. Dert oluyor. Sonra şey sürekli şikayet edip duruyorlar. Mesela bir tane mahkemeye çıktım. Bir Bursa'dan biri şikayet etmiş yani anladın mı? Hani şey diye video müstehcen diye. Gittim. Açık açık bu şekilde ben ifademi verdim. Dedim ki hani ben örnek aldığım insanlar var. Ben mizah yapıyorum. Sonra direkt beraat geldi zaten. Şey zaten bana polisler de şunu diyor. Çok bizim emniyetten de çok şey böyle hani bizi seven insanlar var. Gittiğimde ifade vermeye şunu demiş, dedi ki aa dedi sizi çok gülerek izliyoruz ama şey takip edemiyoruz, hani şey yapamıyoruz filan. Şu fotoğraf filan çekildiler, hatta ifademi beraber şey yaptık. Dedi çok fenomenlere çok olur bu dedi. Hani sürekli gelip gidersin dedi. En kıytırık fenomen bile gelip gider sürekli böyle karakola. Şu, illa bir şeyler çıkardık yani korkma bir şey olmaz. Ama biz buna alışık değiliz tabii. Tehditler falan geliyor ama kimse böyle yüz yüze hiçbir şekilde şey almadık. Kötü bir yorum. Ama bazı birkaç insan var böyle nasıl diyeyim böyle geri kafalı. <laughs> Hani biz yani güldürüyoruz sadece insanları. Bunu şey sanıyor ki memleketi kurtaracak bir şey yapıyor. Ama benim sana ne zararım var? Ben seni güldürüyorum amcık. Ne, hayatı bu kadar mı şey, her şey yolunda da bu mu sana dert oldu? Ya bu, ben gülüp geçiyorum şahsen. Sonra şey oldu, Instagram hesaplarına erişim şeyi geldi. Abi bizim o kadar çok fake hesaplar açılmış ki sen hangi birini kapatabilirsin ki? Biz şey yapmıyoruz, kötü bir şey yapmıyoruz. Gerçekten güldürüyoruz insanları. Hani birkaç kişiye dert olmuş. Öyle devam ediyorlar. Ama ben şahsen yaptığımızın sanat, mizah olduğunu düşünüyorum. Mizah, sanat. Çoğu insan da bunu düşünüyor zaten. Herkesin eleştirisi kendine kalsın. Hani kötü eleştiriye de saygı duyuyorum ama bazıları ciddi tehdide giriyor. Ha, sıkıntı yok. Hani suçlu bizmişiz gibi gösterilsin, varsın öyle olsun. Ama hani biz devam ediyoruz, yolumuzdayız. Sanatımızı, videomuzu yapıyoruz. Tek gayemiz insanları güldürmek. Bu konuda da ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. <laughs> Teşekkürler hocam.